Arkadaşlar merhaba. CryEngine görsel eğitimlerine hoş geldiniz. Bugün sizle CryEngine'in içerisine dışarıdan bir obje aktarmayı, kendi tasarladığımız bir objeyi aktarmayı göreceğiz. Arkadaşlar, yapmamız gereken, öncelikle bir tane göstermek istiyorum. Buradan brush'tan yapmış olduğumuz bir geometrik brush'tan bakalım. Evet. Yapmış olduğumuz bir çalışmayı göstermek istiyorum. <clears throat> Şunu arkadaşlar sisteme koyalım. Şöyle sistem x ekseninde yapmayalım. Bunu biz y toplam arazi yapısında olsun. Evet. Arkadaşlar nesne bir stop dur levhası tasarlamış olduk. Bunu nasıl yaptığımı göstereceğim size daha sonra. Öncelikle şunu bir ayarlayalım. Şöyle bir çevirelim. Yola baksın. Bir de buna materyal atayalım. Şuradan No Custom denen yerden dur ya da son hal dersem, ben ona son hal demiştim. Evet. Şu kaplamayı da ona atarsam geldi. Arkadaşlar bir görelim. CTRL G diyorum. Oyun başladı. Arabaya bindik. Bakın. Stop levhası gözüküyor arkadaşlar. Hatta üzerine gidelim. Bakın üzerine gittiğimizde araba devrildi. Burada arkadaşlar yapılması gereken çalışmalar vardı. Yani araba ona çarptığı zaman devirsin ya da kırılabilsin gibi özellikler var. Onlar sonradan göreceğimiz özellikler ama biz öncelikle dışarıdan böyle bir kaplamayı nasıl sisteme koyabiliriz? Bakın rengarenk. Ahşap, alt tarafı demir kaplama ya da ahşap gibi duruyor. Önden bakıldığı zaman normal dur levhası. Normalde CryEngine'de böyle bir şey yok. Normalde siz bunu ya 3D Max ya Maya ya da Google'un bir 3 boyutlu programı var. Orada yapabilir ve buraya aktarabilirsiniz. Onunla alakalı bir çalışmayı hep beraber yapalım arkadaşlar. Yine fark etmez, burada çalışabiliriz, hiç önemli değil. Bu tarz bir çalışmayı yapalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 3D Max'i açıyorsunuz arkadaşlar. 3D Max'i biraz temel seviyede biliyor olmanız lazım. Çok zor değil aslında. Normal burada nasıl koordinatlar varsa, seçtiğinizde işte koordinat sistemi varsa aynı şey orada da var. Burada malzemeler object altında malzemeler varsa var. Burada da standart objeli, o yine object type'larda yine aynı sistem. Bakın yine buradan ben bir mesela Silindir seçtiğim zaman sistemin, bakın sistemin sol tuşla silindir oluşturabiliyorum. Ve mouse'un sol tuşunu bıraktığım zaman da et kalınlığı ya da derinlik verebiliyoruz. Arkadaşlar sistem aynı. Bakın yine hemen koordinat sistemi çıktı. X, Y ve Z şeklinde bunları hareket ettirebiliyorsunuz. Sistem aynı arkadaşlar. 3 boyutlu programların Maya'yı derseniz aynı. Çok basit, yani çok benzer şeyler vardır. Ekranda sağ sol hareket etmek için de alt tuşuna basıp mouse'un orta tekerleğine basarak etrafında şu bir kilitlendi arkadaşlar. Şöyle dönsün. Şöyle etrafında dönebiliyorsunuz. Alttan bakabiliyorsunuz. Üstten bakabilir, sağdan nasıl durduğuna bakabilirsiniz. Alt tuşuyla mouse'un orta tekerleğine bastığınızda bunu yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunu hemen yukarıdan normalde create bölümünden oluşturdum. Yanında modifiye. Modifiye kelimesini yabancı değiliz, biliyoruz. Modifiye etmek yani var olan şekli düzenlemek, daha farklı hale getirmektir. Burada kenar sayısı 18 diyor. Baktığımızda burada 18 tane kenarı varmış. Ben ise diyorum ki bu 8 olsun. Neden 8 olsun? Bizim yapacağımız çalışmada 8 kenar mı vardı? Bakalım. 3, 6, 2 de yanında 8, toplam 8 kenar var. Burada ise 3, 6, 8 kenar var. Tamam. 8 kenarlı olmasını istedik. Şu 5 diyor. Şunu seçiyorum. 5'i 1 yapıyorum. Bu nedir arkadaşlar? F4'e basarsanız daha iyi anlarsınız. Şöyle yaklaşalım. Bakın 5 yaptığım zaman yandaki segmentler arttırıyor. Gerek yok. Bizim yanlarda herhangi bir segmente ihtiyacımız yok. 8 tane kenarın olması yeterli. Yine orta tuşunu basıp şöyle çekiyorum. Şöyle bakalım. Evet. 8 kenarlı bir malzeme var elimizde. Bu malzemeyi şu 90 derece şöyle şuradan rotate, bakın yine aynı. Select and move, select and rotate ve uniform scale, yani buradaki sistemin aynısı. Baktığınızda şu üçlü grubun aynısı birebir burada da var. Burada yine W, R, W, E, R'ye basarak geçin. W'ye bastığınızda select and move, E'ye bastığınızda select and rotate, R'ye bastığınızda da uniform scale dediğimiz özellik. Ben şimdi E'ye basıyorum ve şöyle 90 derece ya da göz kararı şöyle yaklaşalım biraz da. Mouse'unuzun tekerleğiyle yaklaşabilirsiniz. Orta tekerleğe bastığınızda sahnede hareket edebilirsiniz. Ve şunu tekrardan basıyorum. Ve alt tarafı şöyle düz durması için ayarlıyorum. Hatta şu tepeden bakalım. Tab'ın T'sine basıyorum arkadaşlar. Yukarıdan geç. Tab'ın T'si ne ya da şuradan geçişleri yapabilirsiniz. Tab'ı tıkladığınızda bakın perspektif, bottom, front, back diye buradan geçebilirsiniz. Ben tab dedim. Mouse'un orta tekerleğini basıp şöyle çekiyorum.
Şimdi şöyle göz kararı ayarlayacağım. Evet. Gayet güzel. Baktığımızda şuradan da evi tıkladığımızda 3. boyuta geçer. Evet. Ama ben bunu düz yapmama rağmen etrafındaki çerçeve yapı yamuk duruyor. Yani çapraz duruyor. Onu da hemen şuradan çekiç sembolünü tıklayıp Reset X Form deyip şuradan da reset derseniz otomatikman düzelecektir. Yani arkadaşlar bu hazır. Bunu 90 derecede çevirelim. Şurada açısal çevirme var. Onu seçerseniz daha rahat yaparsınız. 90 derece bakın 45, 50, 55, 60 diye gidiyor. 90'ı gördüğünüzde zaten tam 90 olacaktır. Ve onu yukarıya taşıyabilirsiniz. Şöyle mouse'un orta tekerleğini hafif çevirebilirsiniz geriye. Evet. Aynı şekilde arkadaşlar yine Create bölümünden <clears throat> silindir top'tan yapabilirsiniz. Yukarıdan görünüşten yaparsanız daha rahat olur. Şöyle göz kararı. Şöyle mouse'u ileri doğru götürdükçe o aslında yükseliyor. Önce sol, sonra sağ tuşa basıyorum. Evet, yükselmiş. Hemen yine Modify'dan yüksekliğini arttıracağım. Şöyle göz kararı. Baktığımızda panonun arkasına geçsin. Yaklaşalım biraz. Biraz daha yükseltebiliriz. Evet. Şöyle bir şey olabilir. Tam ortasında olmasını sağlayacağım yine. Ekranda boş bir yere tıklıyorum. Tab'ın T'sine basıyorum. Ve arkadaşlar bunu da istersem şöyle sistemin içine biraz yerleştirebiliriz. Şöyle yani biraz içine girmesine bir sakınca olmaz. Yok, eğer bunu tam düz yapmak istersek o zaman da yine diğerinde X form yapmamız lazım. Ama şu an benim için bunun çok önemi yok. Zaten çok ince bir ayrıntıdır arkadaşlar. Görmeyeceksiniz bunu. Önden biraz çıkmış gibi duruyor. Hafif. Biraz da arkaya verebiliriz. Evet. Arkadaşlar bu bizim dur sistemimiz. Bununla arabaları durduracağız. Şöyle de tekrardan evi tıklıyorum. Son hale bakalım. Evet, hazır. Arkadaşlar yaptığımız bu şekli, yaptığımız bu çalışmayı artık şu X formu devrede atabiliriz sistemde. Collapse all dediğimizde üzerine sağ tuşa collapse all dediğimizde sistem onu atar arkadaşlar. İkisi de birbirinden bağımsız, yani ayrı ayrı parçalar. Bunları tek bir parça haline dönüştürelim ki çalışmalarımız daha iyi olsun. Arkadaşlar burada üst taraftaki malzemeyi seçiyorum. Attach, Modify bölümünde Attach bölümü var. Attach, yani bunu tıkladığımda artık bir parça oldu. Tek parça. Birbirinden bağımsız değil. Yani ben bu üst taraftaki parçayı taşırsam alttaki de gelecektir. Tamam.
Bu da tamam arkadaşlar. F4'e basalım. Şöyle düz bakalım. Gayet güzel. Yapmamız gereken arkadaşlar, biz bunu unwrap diye bir özellik var. Unwrap bunu düz bir paneli, yani parçalayacak arkadaşlar. Parçalayacak ve bunları düz panel yapacak. Neden? Şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu da CryEngine'e aktarırsam panelin üzerinde stop yazacak ya da dur yazacak ama alt tarafta ise bir metal görünüm kazandıracağız. Birbirinden bağımsız iki farklı kaplama atacağız. Eğer ben gidip de buradan tek bir kaplama atarsam hepsini aynı şeyi atar ve bozuk olur. İstediğimiz o değil arkadaşlar. Onun için unwrap denen bir özellik var. Onu uygulayacağız. Bunu arkadaşlar burada uygulamayacağım. Bunun da kendi unwrap özelliği var ama ben bunu güzel bir UV Light diye bir program var. Orada yapacağım. Malzemeyi seçiyorum. Ve bunu dışarıya aktaracağım. Export. Obje olarak, object olarak FBX değil, obje olarak dışarı aktaracağım. Yer olarak da <clears throat> arkadaşlar CryEngine'in içerisinde Game Level, benim oyunum neredeydi, hangisiydi bakalım. Şuradan bir bakalım hangi oyun açmışız. Minimap eklemişiz. Biz o zaman yeni bir çalışma açalım. Save as diyelim şunu hemen. Minimap olmasın artık. Bununla işimiz yok. Obje ekleme diyelim. Ve kaydediyoruz. Artık ismi obje ekleme oldu. Şimdi 3D Max'e tekrar gelelim. Bakın şuraya geldim. Obje ekleme geldi. Ders 2 obje ekleme. Ders 8'e 2. İçine girer. Yeni bir klasör açarız. Object. Burada object dememin bir esprisi yok arkadaşlar. Farklı bir isim de verebilirsiniz. Objects dedim. Bu objenin içinde hani obje olarak kullanacağımız için bir obje olsun. Hatta Türkçe kullanalım bunu. Obje diyelim direkt. Bu objemizin içine atalım. Dur levhası böyle diyelim direkt. Çünkü düzensiz daha yapılmadı. Gerekli obje unwrap özelliği yapılmadığı için bu şekilde yazalım. Kaydet diyorum. Herhangi bir şey değiştirmiyorum arkadaşlar. Export diyorum. Ve done. Buradaki işimiz bitti. Şimdi unwrap programını açalım. Unwrap programında arkadaşlar yapmamız gereken bunu parçalara ayırmak. Şimdi hep beraber ona bakalım.